Evet. <laughs> Sağ olun, teşekkürler. Çok naziksiniz. Evet, ülkemizin bazen insanlarımızı daha doğrusu özellikle bugünün çağın gereği olan bir takım çalışmaların, yaratıcılığın ve hızlı süren dünyanın hızının belki de bizi en fazla etkileyecek olan kısmı teknoloji sahasındaki gelişmelerin ne olup ne bittiğini, nereye gittiğimizi, nereye yürüdüğümüzü bilmenin en güzel anlarından birisi bu işin içinde olan siz kıymetli girişimcileri bir arada görmek ve duygu, düşünce ve geliştirdiğiniz alanların burada sunumuyla beraber birbirinize aslında ilham vermeniz, dayanışmanız. Benim açımdan da şöyle bir nefes almak gibi de ifade etmekte fayda var. Türkiye'yi, ülkemizi boş gündemlerle sarsan, boş gündemlerle ne yazık ki zaman kaybettiren, insanlarımızı anlamsız sahalarda meşgul ederek böylesi ortamlar, böylesi dayanışmacı sahaları ne yazık ki göremediğimiz bir zaman diliminde muazzam bir nefes alma, umutlanma anı. Bu yönüyle Türkiye girişimcilik ekosisteminin değerli paydaşlarını ve katılımcıları buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Verimli bir gün olmasını diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tech İstanbul Demo Day diye tariflenen e, uluslararası e, ismiyle diyelim. E, buradaki bu e, oluşturduğunuz demoların e, sunulduğu anı e, çok heyecan verici ve muhtemeldir ki buradan İstanbul'umuza da ışık tutacak e, işbirlikleri e, noktasında da çok verimli sonuçları oluşacaktır. Az önce dinlediğim e, sunumdaki e, o faydalı sahasını gördüğümde eminim ki birçoğunun sizler tarafından ya tasarlanmış olduğunu ya da tasarlanmakta olduğunun e, ya da tasarlanacak olduğunu hissedebiliyorum. E, bugün tabii burada inovasyonun ve girişimciliğinin, e, girişimciliğin kalbinin attığı bir e, etkinlik e, yapılması ve bu işi organize eden değerli yönetici arkadaşlarımızın e, böyle bir atmosferi sağlamasının da mutluluğunu e, yaşıyorum. E, İstanbul Tarih boyunca aslında yeniliklerin merkezi olmuş bir şehir. Kurulduğu an itibariyle e, çok güçlü adımların atıldığı e, ve açıkçası e, hem Osmanlı döneminde hem Osmanlı döneminden e, önceki dönemde e, üç imparatorluğa başkentlik yaparken ticaretten uluslararası e, ilişkilere, iletişime, aynı zamanda Cumhuriyet döneminde e, birçok konuya ev sahipliği, şahitlik yapmış, e, büyük bir coğrafyanın dinamosu olmuş, öncüsü olmuş, duyguları e, pekiştiren bir pozisyonda İstanbul. Yani bir nevi İstanbul aslında e, girişimciliğin, inovasyonun tarihini yazan bir şehir pozisyonunda. E peki bu kadar yönlü, bu kadar e, yaratıcı nasıl olunur e, dendiğinde benim açımdan bir karakteri öne çıkıyor. E, İstanbul çok çeşitli e, kültürlerin, e, medeniyetin, e, aynı zamanda insan çeşitliliğinin e, bir arada olduğu bir şehir. İstanbul e, yüzyıllardır farklı kültürleri, farklı inançları, e, farklı etnik kökenleri, farklı dilleri bünyesinde barındıran e, bir şehir. Bu çok az şehre nasip olmuştur tarihte. E, çünkü bu e, öylesi bir kentte yaşıyoruz ki İstanbul'da e, inanılmaz, yani medeniyetleri buluşturuyor, kıtaları buluşturuyor, dilleri, inançları buluşturuyor. Böylesi bir ortamda yaratıcılığın e, çıkmaması mümkün değil. E, böyle bir çeşitliliğin olduğu kentte. E, bu manada e, yenilikçiliğin de merkezi olma pozisyonuyla bugün bu mirası girişimcilik e, ekosistemimizle geleceğe taşıma hususunda hepimize bir sorumluluk da yüklüyor. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumu olarak da bize bir sorumluluk yüklüyor. Ama aynı zamanda bu şehrin her kurumuna, bu şehrin her insanına da büyük sorumluluklar yüklemekte. Ben her zaman ifade etmişimdir. Hatta yine yakın zamanda böyle bir anı defterim vardı. İstanbul'a ilk üniversite öğrencisi olarak geldiğimde bir dipnot olarak sayfanın birine yazmıştım. İstanbul'da yaşamak bile büyük bir sorumluluk diye bir not düşmüştüm. Herhalde on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Dolayısıyla Tech İstanbul bu manada bir çaba, bir emek, Bu çabanın ve bu emeğin e, umarım e, somut sonuçlarıyla, somut örnekleriyle birlikte arzu ettiğimiz hedefe bizi ulaştırır. Tabii Tech İstanbul markasını önemsiyoruz bu yolculukta, teknolojiyle ilgili İstanbul yolculuğunda. E, çünkü bu markanın e, yalnız İstanbul'da değil, tüm dünyada girişimcilik adına bir model olmasını e, arzuluyoruz. Bu anlamda çok güzel adımları e, atan bir merkez, yine yanı sıra ödül kazanan e, bir boyuta evrildi. Global Startup Awards'ta tam yüz yirmi beş ülke finalisti arasında en iyi kuluçka programı seçilmesi de bu anlamda bizi e, gururlandırdı. Bu başarı e, daha da yukarıya taşınmalı. Tabii ki ödüller motivasyon sağlar ama esas olan buralardan çıkacak ürünlerin e, hem şehrimize hem ülkemize katacağı katma değerle e, vücut bulacak. E, tabii genç girişimcilerimizin azmi, yatırımcılarımızın desteği, e, paydaşlarımızın da e, ortaya çıkan güçlü sinerjisi bizi umutlandırıyor. E, bugün İstanbul'un dönüşüm sahnesinde desteklediğimiz birbirinden kıymetli teknolojilere sahip e, girişimlerin vizyonlarını, inovasyonlarını, potansiyellerini sizlere göstermek e, bizim için açıkçası e, gurur kaynağı. E, bu girişimler sadece İstanbul'un değil, dünyanın geleceğine de e, katkı sunmasını arzu ediyoruz. E, mesela İstanbul'un bugünkü çok etkin, birebir, aktif e, içinde olduğu e, networkler var. E, dünyanın birçok belediyesiyle bir arada olduğu C kırk gibi ya da Balkan şehirlerini bir araya toplama girişimini başlattığımız B kırk gibi ve en sonda Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın şehirlerini barış için birlikte şehirlerimizi geleceğe taşıyalım e, girişimi gibi. Bütün bunlar burada çıkacak olan her deneyim, her güçlü, e, inovatif, yaratıcı fikirlerin oralara da anında ulaşabilmesi, oralara gösterebilme, gösterebilme e, fırsatını bize e, tanıyor. E, bu yanıyla özellikle belediyemizin kuruluşları, iştirakleri, e, bu teknoloji girişimleri ve ürünlerini deneyip süreçlerine dahil ederek e, iş yapış biçimlerinin merkezine almaları, denenmiş bir işi ya da kullanılmış ve sonuç alınmış bir işi hele hele İstanbul'da e, bir başka şehre, bir başka ülkeye, Türkiye'nin herhangi bir şehrini anlatmanın e, çok güçlü bir referansını e, oluşturacak. Yani İstanbul'dan daha iyi bir e, referans noktası herhalde düşünülemez. Hem nüfusuyla hem e, barındırdığı insan kaynağıyla hem de E, neredeyse yirmi milyona yaklaşan yıllık turist e, gelişi gidişiyle. E, bu manada e, bu yaklaşımla e, süreçlere e, bakıyoruz ve sizin ürettiğiniz ve ortaya koyduğunuz girişimleri takip ediyoruz. E, tabii az önce söylediğim yaklaşım, çözüm odaklı yaklaşımlar, perspektifler e, yine bizim için yeni ürünlere ve e, farklı bakış açılarının da e, oluşmasına e, fırsat e, tanıyor ve tanıdı. E, girişimcilerin e, şehir e, ne yaşıyor ve e, sorunları ne, onlara çözüm üretebilecek teknolojileri nasıl oluştururuz, e, bunları e, nasıl entegre ederiz sürece e, ortamını sağlayabilmemiz İstanbul'u tüm dünya belediyecilik anlayışında da e, bir dönüşüm öncüsü e, konumuna e, getiriyor. Bu manada e, tam da bu yönüyle bugün buradayız. Tabii sadece girişimcilere değil, inovasyonu ve teknolojiyi toplumsal faydaya dönüştürmek isteyen herkese ilham veren bir modelde sergilenmiş oluyor. Bu vizyonla İstanbul'un e, bu kenti geleceğin e, şehirlerine örnek olma misyonunu en güçlü seviyede, e, inovasyon merkezi olma sorumluluğunu en güçlü seviyeye taşımak kararlılığımızı gösteren adımlar. E, bu adımları e, inanınız sadece bildiğiniz evrede bırakmıyoruz. Hem uluslararası ilişkilerle hem de ülkemizin, şehrimizin çok başarılı olmuş girişimleriyle, kurum ve kuruluşlarıyla da çok özenli çalışmalarla e, güçlendirme gayreti içerisindeyiz. Bu e, oluşacak olan e, yapıyı e, çok daha e, entegre, çok daha faydalı, çok daha verimli, işin odağında kesinlikle ve kesinlikle her yeteneğe kıymet veren bir anlayışı ve e, bu güzel memleketimizin her insanının yeteneğine de gözünün nuru gibi bakan bir anlayışı e, hem bu şehrin hem de ülkemizin e, güçlü geleceğine taşıma e, arzusundayız. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu liderliği, kentimizin, e, İstanbul'umuzun liderliğini ülkemizin liderliğine taşıyarak e, <clears throat> yani e, özellikle uzak doğudan e, Orta Doğu'ya, e, Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya ve kuzeydeki coğrafyaya varıncaya kadar bütün bu alanı, e, burayı çekim kuvveti haline getirmiş bir modelle ve de tabii ki içini özgürlüklerle, demokrasiyle, adaletle, barışla, huzurla donatarak işte o zaman güçlü bir katma değere kavuşmasını sağlamaktır hedefimiz. Bunların her birisi birbiriyle çok bağlantılı. Hiçbirini birbirinden bağımsız göremeyiz. Hiçbirini birbirinden bağımsız tutarak başarı da elde edemeyiz. Birbirimizi aldatırız. Bu manada e, buradaki o girişimci e, ve e, inovatif ruhunuzu e, adaletle, özgürlüklerle ve sizin ruhunuzu daha da ferahlatacak, odağınızı sadece bu ülkede umutlanmaya çevirecek bir bakış açısıyla yönlendirmek e, istiyoruz. E, bu e, tabii bir iş modelinin ötesinde gerçekten e, dönüşüm hikayesi e, olarak size aktarmak istedim. E, bu dönüşüm hikayesi e, sizlerin inancıyla, emeğiyle, e, cesaretiyle e, yukarılara tırmanacak ve çok güçlü seviyelere e, ulaşacak. E, biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bugün, yarınlarda daha güçlü yapılarla, kurumlarla, pozisyonlarla e, bu şehrin ve bu ülkenin e, evlatlarını çok daha verimli hale getirme konusunda altyapıları hepinizin e, imkanlar zenginliği olarak ulaşabileceğiniz noktalara e, koyma kararlılığındayız. E, bu yönüyle bu sahnede e, tanık olacağınız ve olduğunuz bütün girişimci arkadaşlarımıza ben de e, teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, olarak e, başarılı girişimlerinizin e, artmasını diliyorum. Bu ve buna benzer <clears throat> buluşmaların, kaliteli organizasyonların şehrimizde daha da yukarıya tırmanmasını istiyorum. Başarılı e, girişimlerinizin daim olmasını diliyor. E, umarım yeni katılımcılara yeni ufuklar açması e, daha da önemli bir e, hedef olacaktır. E, bir arada olmaktan mutluyum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Kusuruma bakmayın, yoğun bir gündemim var. E, sizleri kendi ilgi alanınızda da baş başa bırakarak özür dileyerek ayrılıyorum. Hepinize başarılar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun.